Merhaba arkadaşlar, bugün sarelle yapacağız.
Evet, malzemelerimizi sayalım o zaman.
Ee, bir bardak şeker, iki bardak şeker, bir tane tereyağı süzmesi.
Bir bardak mı? Hayır. <laughs> Aşkım benim. <laughs> Eritilmiş tereyağı. iki yüz gram. Erittiğimiz zaman bir su bardağına tekabül ediyor.
Anne.
Ee, bir su bardağı süt, iki su bardağı un ve iki yumurtamız var. Değil mi Tuğberk? Akabinde ne var? Vanilya, bir paket vanilya ve bir paket kakao. Hadi malzemelerimizi sırasıyla yavaş yavaş koyalım. Şimdi yumurtayı kaba döküyorsun Tuğberk'cim. Bu taraftan al istersen. Gelmesin. Şöyle al bakalım. Kaba döküver. Evet, iyice bir şöyle kenardan döküyorsun geldi. Sonra şekerler Tuğberk. Yavaş yavaş. Evet. Sonra diğer şekerimiz. Dökelim. Hı hı. Tamam. Şimdi bir güzel böyle çatalla biraz çırpacağız onu. İyice iç içe geçsin diye. Batıralım. Önce şöyle bir yapalım. Çorba karıştırır gibi. Çorba karıştırır gibi yap bakalım. Hı hı. Biraz daha kavra. Şöyle şöyle. Dur bak, ben sana onu homojen haline getireyim. Böyle bir beş dakika çatalla karıştıralım. Ee, akabinde zaten daha sonra biz bunu bir çırpıcıyla daha da kuvvetlendireceğiz. İyice şekerler erisin ve malzemeler birbirine girsin diye.
Uf, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şu an annem çırpmaya başlıyor. Yani şimdi başladı. Ondan sonra
Birazdan ne yapacağım? Sana vereceğim bu işlemi. Sen devam edeceksin.
ondan sonra e, kakaomuzu ve de vanilyamızı, unumuzu.
Şu an üç dakikadır çırpıyoruz elimizle ve böyle bir kıvam aldı. Ama yeterli mi? Değil. iki dakika daha çırpacağız bu şekilde. Hadi sen bana yardım et bakalım. Tuğberk, şimdi ne yapıyoruz? Bu tarafa gel istersen. Tersine geliyor. Sütümüzü ekleyeceğiz. Sütümüzü ekleyelim bakalım Tuğberk karışıma. Şimdi karıştırmaya devam ediyoruz. Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, güzel olmuş.
Kıvamı çok güzel oldu. Değil mi Tuğberk? Kıvamı çok güzel oldu. Biz biraz da çırpıcıyla çırptık. Bir beş dakika kadar.
Haydi görüşürüz.
Dur, daha görüşmek, yani görüşürüz diye kapatmak yok. Ne yapacağız? Bunları bir güzel.
Video bu kadar anne.
Evet, işlemimiz bitti ama son olarak ne yapacağız? Kapatmadan önce bu güzel sarellemizi, ev yapımı sarellemizi kaplarımıza koyacağız. Buzdolabında muhafaza edeceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi bakalım o zaman. Şöyle alalım. Ve tatam boşaltalım. İsrafı sevmiyoruz <laughs> arkadaşlar. Ne kadar sarelle varsa kasemizde iyice bir sıyırıyoruz. Evet, sarellemiz bitti.
Abone olmayı unutmayınız.
Bunu güzel bir kaba koyduk. Şimdi ağzını kapatacağız. Tamam, kapat bakalım. Şuralardan bastıracağız Tuğberk. Parmaklarına dikkat et. Tık etti. Şimdi bunu ne yapacağız? Buzdolabına koyacağız. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sen de bir şey söylemek ister misin Tuğberk?
Abone olmayı unutmayınız ve de hoşçakalın.